Merhaba arkadaşlar. Ben vatandaşlık öğretmeni Alper Hacı. Bu videomuzda hukukun kaynaklarıyla devam edeceğiz ama alt özel bir başlık kompakt olarak buraya alalım istedim. Bu hukukun kaynakları içerisinde ortaya çıkabilecek boşluklar ve hakime, hakimlere bu boşlukları doldurma yöntemleri, tanınan doldurma yöntemlerini inceleyeceğiz. Bu mantıkla arkadaşlar iki boşluk türünden, tipinden bahsedebiliriz. Bir kanun boşluğu, bir de hukuk boşluğu. Şimdi böyle baktığımızda iş kolay gözüküyor. Ama çokça da soru çıkmıştır. Çokça da birbiriyle karışan boşluk türlerine haiz bir konudur. Ne diyebiliriz burada? İki tane boşluk var. Kanun boşluğu ve hukuk boşluğu. Ama kanun boşluğun türleri olduğu için biraz karışıklığa neden olabiliyor. Temizlemek adına şöyle başlayalım. Kanun boşluğu ile hukuk boşluğunu kaba olarak tanımlamaya çalışırsak bize slaytımız ne diyor bakalım. Kanun boşluğu için diyor ki, kanun koyucunun yazılı kaynaklar içerisinde bilerek ya da bilmeyerek bıraktığı boşlukların tamamıdır. Yani burada anahtarımız ne genel kanun boşluğu tanımında? Yazılı kaynaklar içerisinde ortaya çıkabilecek boşluklar, eksiklikler, noksanlıklar diyebiliriz. Hukuk boşluğunda ne diyor bakın? Ortaya çıkan bir uyuşmazlık ile ilgili yazılı kaynaklar içerisinde genel veya özel hiçbir hükmün bulunmamasının yanı sıra yazısız kaynakların da hiçbirinde bir düzenleme olmaması. Şimdi biz ne demiştik? Yazılı kaynaklar da bağlayıcı, yazısız kaynaklar da bağlayıcı. Yazılı kaynaklarda bir boşluk ortaya çıkıyorsa kanun boşluğu, kanun zaten yazılı kaynak. Değil mi? Yazılı kaynak bitiyorsa hakim yazısız kaynağa bakıyor. O da bağlayıcı çünkü. Orada da bir şey bulamıyorsa o zaman hukuk boşluğu oluyor. Çünkü hukuk bitmiş oluyor diyebiliriz kaba bir mantıkla baktığımızda bu. Yani mevzu hukukla da ilişkilendirebiliriz. Neydi mevzu hukuk? Yazılı kaynakların tamamı. Mevzu hukuk bittiyse kanun boşluğu. Pozitif hukuk neydi? Yazılı yazısız kaynakların tamamı. İkisi de bittiyse, yani pozitif hukuk bittiyse hukuk boşluğu diyebiliriz. Kaba bu ana iki kavramı bu şekilde ayırabilirim. Ama benden somut örnek isterseniz biraz daha detaya girmemiz lazım. Çünkü kanun boşluğunun türleri var. Kanun boşluğu bir kere ikiye ayrılıyor. Kural içi boşluk ve kural dışı boşluk olmak üzere. Çünkü tanıma dönerseniz kanun koyucunun yazılı kaynaklar içerisinde bilerek ya da bilmeden bıraktığı boşlukların tamamı dedik ya. İşte kanun koyucunun yazılı kaynaklar içerisinde bilerek ve isteyerek bıraktığı boşluklara verilen isim kural içi boşluktur. Bilmeden ve istemeden bıraktığı boşluklara verilen isim kural dışı boşluktur. Anahtarlarım neler? Bilerek ve isteyerek diyorsa kural içi boşluk. Bilmeden ve istemeden diyorsa kural dışı boşluk. O zaman bak kodlaya kodlaya karışıklığı gidere gidere gidiyoruz. Somutlayacağım bir başka slaytta bunu. Önce anahtarları alalım. Kanun boşluğu ile hukuk boşluğunu nereden ayırdık? Yazılı kaynaklar bittiyse sadece kanun boşluğu. Yazılı ve yazısız kaynakların tamamı bittiyse hukuk boşluğu dedik. Kanun boşluğunu ikiye ayırdık. Bilerek bırakılan boşluklar kural içi boşluk, bilmeden bırakılan boşluklar kural dışı boşluk demiş olduk. Bir tane daha dikkat etmemiz gereken bir şey var bakın slaytta arkadaşlar. Kural dışı boşluk kendi içinde ikiye ayrılıyor. Biri örtülü, istisnai boşluk, biri açık, gerçek boşluk olmak üzere. Şimdi kanun koyucunun bilmeden ve istemeden bıraktığı iki boşluk olabiliyor. Birine açık, birine örtülü boşluk diyoruz. Aradaki farka bakarsak arkadaşlar, örtülü boşluk yazılı kaynaklar içerisinde konu ile ilgili çok genel bir düzenlemenin olması, yani bir düzenleme var ama bu genel düzenlemenin somut olayı düzenlemekte yetersiz kalmasıdır. Yani genel hüküm var, somut olaya yetersizse örtülü boşluk olur. Ama bakın açık boşluğun tanımına dikkat edin. Yazılı kaynaklar içerisinde konu ile ilgili genel veya özel hiçbir hüküm yok. Apaçık bir boşluk var demiş oluyor. O zaman burada karıştırmamamız gereken bir üçüncü ikiline örtülü boşlukla açık boşluk. Aradaki fark ne? Açık boşlukta yazılı kaynaklar içinde genel veya özel hiçbir hüküm yok. Kodları alıyoruz. Örtülü boşlukta genel hüküm var. Fakat somut olayı düzenlemekte yetersiz. Eğer teorik tanım yapılırsa bu kırıntılara dikkat edeceğiz. Bu anahtarlara dikkat edeceğiz. Ama derseniz hocam ver bir örnek de kafamızda otursun. Hemen size bir tane daha slide göstereyim ben. Bir örnek olay slaytı göstereyim. Tamam mı? Şimdi burada bu slaytı adım adım takip edelim arkadaşlar. Slide hakim kelimesiyle başlıyor. Sırası. Hakimin önüne bir olay geldiğinde hakim önce hangi kaynaklara bakar arkadaşlar? Hakim önce yazılı kaynaklara bakar. Hakim yazılı kaynakları açtı baktı. Yazılı kaynaklar yetersizse dedik. Genel adı neydi? Kanun boşluğuydu. Ama bunu biz ikiye ayırdık değil mi? Yani genel bir şey soruyorsam ben yazılı kaynaklar içerisinde kanun koyucunun bilerek ya da bilmeden bıraktığı boşluklar kanun boşluğu. Ama bu ikiye ayrılıyor.
Kural içi ve kural dışı boşluk. Hemen kural içinden başlayacağım. Çünkü burada hem somut örneği vereceğim size hem de hakime burada verilen yetkinin adını söyleyeceğim. O da ayrı bir tanıma götürüyor bizi. Çünkü bu boşluklar da hakime verilen yetkiler de tanımlanabilir. Kural içi boşluk. Ne dedik biz? Yasa koyucunun bilerek ve isteyerek bıraktığı boşluktur. Hakimin takdir yetkisiyle doldurulur. Bak, hemen ne bulduk burada? Kanun koyucunun bilerek ve isteyerek bıraktığı boşluklara ne ad verilir? Kural içi boşluk. Bu durumda hakime verilen yetkiye ne ad verilir? Hakimin takdir yetkisi. Kural içi boşluklarda hakim ne yapar? Takdir yetkisini kullanır. Hakim takdir yetkisini kullanıyorsa ne tür bir boşluk vardır? Kural içi boşluk vardır diyebiliriz. Somutlamak adına hemen örneğimize geliyoruz. Kural içi boşluk karşımıza kanun koyucunun kanunda bıraktığı, hakime bıraktığı seçenekler ve aralıklar olarak değerlendirebiliriz. Seçeneklere bir örnek vereyim. Medeni kanun diyor ki, boşanma davası esnasında varsa çocuk ya da çocukların velayeti anne ya da babaya verilir diyor. Net konuşmuş mu? Anneye verilir dememiş. Ya da babaya verilir dememiş. İkisinden birine, anneye de verilebilir, babaya da verilebilir. Burada kanun koyucu bilerek ikili bir durum, ikili bir seçenek karşımıza çıkartıyor. Kime çıkartıyor bunu? Diyor ki hakime. Ey hakim, boşanma davasına bak, kanunları yorumlayan sensin. Boşanma davasına bak. Eğer çocuğun menfaatine olacak durum anneye verilmesi ise anneye ver. Eğer menfaati, çocuğun menfaati babaya verilmesine el veriyorsa babaya ver deyip ona bir seçenek, yani kural içi boşluk bırakıyor. Hakimin de bunu yorumlamasına hakimin takdir yetkisi diyoruz. Aralığa da bir örnek vereyim size. Aralık örneği nedir? Mesela Türk Ceza Kanunu'nda ne dedik biz? Suç da kanunsuz olmaz, ceza da kanunsuz olmaz. Yani biri suç işlediyse kanunda o suç için verilecek ceza yasada yazıyordur. Dolayısıyla baktığımızda yasada yazan ceza net değildir ki adam öldürürsen 10 yıl, adam yaralarsan 5 yıl gibi bir netlikte değildir ki yasada bu söylediğimiz hikaye bizim. Nasıl bir durumdadır? Bir kural içi boşluk niteliğindedir. Bir aralık verir. Der ki 3 yıldan 10 yıla kadar hapis sistemiyle yargılanır. 10 yıldan 15 yıla kadar hapis sistemiyle yargılanır. Şimdi net konuşmuş mu? 10 yıldan 15 yıla kadar ceza verilir diyor. 10 mu, 11 mi, 12 mi, 13 mü, 14 mü, 15 mi?
Ne oldu? Bir aralık bıraktı. İşte buna kural içi boşluk denir. Hakim ne yapacak? Takdir yetkisini kullanarak o suçu işleyen kişinin özel durumuna göre o kanunu yorumlayacak takdir yetkisiyle bazısına 10 yıl, bazısına 12 yıl, bazısına 15 yıl verecek. Sonuç, kanun koyucunun yazılı kaynaklar içerisinde bilerek ve isteyerek bıraktığı boşluklar kural içi boşluktur. Seçenekler ya da aralıklardır bunlar ve hakim bu durumda takdir yetkisi kullanır. Hukuka ve hakkaniyete uygun olarak karar verir. Yani hukuka dediğim o seçeneklerin dışına taşmadan, o aralıkların dışına taşmadan ve hakkaniyete adilce, gerektiği kadar, gereken kişiye, hak eden kişiye gibi bir durum vardır diyebiliriz. Bu bir cepte. Yani biz kural içi boşlukla hakimin takdir yetkisini eşleştirdik. Kural içi boşluğu görmeden takdir yetkisine gitme, takdir yetkisini görmeden kural içi boşluğa gitme gibi bir eşleştirme yaptık. İkincisine geliyoruz. İkinci kanun boşluğu türü. Neydi? Kural dışı boşluk. Kaba tanımı, kanun koyucunun yazılı kaynaklar içerisinde bilmeden ve istemeden bıraktığı boşluk. Ama buna direkt somut örnek veremeyiz çünkü iki türü var. O iki türe ayrı ayrı örnekler verebiliriz. Açık boşluk ve örtülü boşluk. Burada örtülü boşluktan başlayacağız. Örtülü boşluk için ne dedim bir önceki slaytta onu konuşurken? Dedim ki örtülü boşluk kanun koyucu olayla ilgili genel bir hüküm koymuş ama o genel hüküm öyle bir olay karşısına geliyor ki hakimin o genel hüküm somut olayı düzenlemekte yetersiz kalıyor. Bu durumda hakime verilen yetki ne biliyor musunuz? O hükmü uygulama ya da o hükmün aksine karar ver gibi bir yetki, hükmü uygulamama yetkisi veriyor. Neden derseniz benim bu konuda işin üstadından size vereceğim bir örnek var. Profesör, Doktor Bilgi Öztan. Bu işin üstadı. Diyor ki Borçlar Kanunu'nda genel bir hüküm var diyor. Alıyor Borçlar Kanunu'ndaki hükmü örnekliyor. Ne diyor Borçlar Kanunu bize? Ayırt etme gücü olmayan kişilerin imzaladığı sözleşmeler hükümsüzdür diyor. Genel hüküm bu. Neden? Ayırt etme gücü olmayanlar çünkü tam ehliyetsiz, attığı imzanın geçerliliği yok. Ama şimdi hükümsüz kıl derken kanun koyucu genel hükmüyle kimi korumaya çalışmıştır? Yani ben ayırt etme gücü olmayan biriyle sözleşme imzaladığımda arkadaşlar benim mi korunmaya ihtiyacım vardır? Yoksa ayırt etme gücü olmayan tam ehliyetsiz birinin mi korunmaya ihtiyacı vardır? Tabii ki burada kanun koyucunun amacı, bu genel hükümdeki amacı ayırt etme gücü olmayanı korumak. Bu yüzden zaten somut örnekler hep şöyledir. Ayırt etme gücü olmayan kişinin aleyhine sözleşmeler gelir hakimin önüne. Onun aleyhine sözleşmeler onu korumak adına hükümsüz kılınır. Ama diyor ki Bilge Hoca, Ya tam aksi bir durum hakimin önüne gelseydi? Ki gelmiş örnekleri var. Mesela diyor Bilge Öztan, ayırt etme gücü olmayan biri bir milli piyango bileti aldı. Yani bir milli piyango sözleşmesi dedik ya. Büyük ikramiye de ona çıktı. Milli Piyango İdaresi de dedi ki bu sözleşmenin hükümsüz kılınması gerekir. Ayırt etme gücü olmayan biriyle yapıldı. Ayırt etme gücü olmayan kişinin de diyelim kanuni temsilcisi, avukatı çıktı dedi ki olur mu ya? Bu büyük ikramiyeyi alması lazım. Hakimin önüne bir olay geldi. İşte tam açık, tam örtülü boşluk, istisnai boşluk dediğimiz meselenin örneği budur. Kanun koyucunun o genel hükümde, ayırt etme gücünü korumak istediği genel hükümde öyle bir olay geldi ki o hükmü uygularsak ayırt etme gücü olmayana zarar verecek. İşte bu örtülü boşluk. Ne yapar dedik hakim? Hükmü uygulamaz. Hakim bu hükmü uygulamazsa ne yapmış olur? Ayırt etme gücü olmayana büyük ikramiyeyi vermiş olur. Yine sonuç değişiyor mu? Onu korumuş olur. Yani hakime diyor ki kanun koyucu, ben genel hükümler koyuyorum kardeşim. Sen bu genel hükümlerimde benim amacıma bak. Benim amacıma hizmet etmesi lazım bu vereceğin hükmün. Eğer o amaca götürmüyorsa bizi bu hükmü uygulama. İşte buna örtülü boşluk denir. Bu durumda da hakim genel hükmü uygulamaz diyebiliriz. Size örnek bir olay anlatmaz. Çözümleme yaptırmaz. Ama burada neyi koyduk birbirine? Genel hüküm var. Somut olayı düzenlemekte yetersiz. Örtülü boşluk ve hakim hükmü uygulamaz dedik. Gelelim bir sonrakine. Nedir bir sonraki? Kural dışı boşluğun ikinci tipi. Açık boşluk ya da gerçek boşluk dediğimiz. Neydi açık boşluk? Sevgiydi, emekti, dostluktu, kardeşlikti, güzellikti. Yani neydi? Yazılı kaynaklarda hakimin önüne gelen olayla ilgili genel veya özel hiçbir hükmün bulunmamasıydı. Bu durumda ne yapacak hakim? Bağlayıcı ikinci kaynaklara gidecek. Yasız kaynaklara. Yani açık boşluk nasıl doldurulur? Yasız kaynaklarla doldurulur. Neden? Yani kanun koyucu hesap edemediği mutlaka bir takım şeyler vardır. Mesela bakın yarıcılık örneği verdim ben bir önceki videoda. Yasız kaynak. Kanunda yazmıyor. Teknik olarak baktığında açık boşluk yasız kaynakla dolduruyor. Bilge Hoca'dan bir örnek daha vereyim size. Cenaze masraflarını kimin karşılayacağı medeni kanunda yazmıyor. Buyurun bakalım. Kanun koyucu hesap etmemiş. Olmaz ha olur. Birinin cenazesinde cenaze masraflarını kimin karşılayacağı ile ilgili bir Uyuşmazlık yaşandı. Hakim de karar vermek zorunda. Açıyor medeni kanunu. Hiçbir şey yazmıyor. Al sana açık boşluk. Ne yapacak? Burada yasız kaynaklar belirleyici olabilir. Toplum içindeki yaygınlaşma üzerinden giderek bir karar alması söz konusu olabilir tabii ki. Ondan sonra da yasız kaynaklara gelir. Biz bir boşluk daha tanımladık. Yazılı ve yazısız kaynakların hiçbirinde hüküm yoksa, pozitif hukuk bittiyse hukuk boşluğu olur dedik. Şimdi attığımız her adım <laughs> örnek bulacağımız örnek sayısını azaltıyor. Somut örnek. Mesela size şöyle söyleyeyim. Yazılı ve yazısız kaynaklarda hiçbir hüküm yoksa hukuk boşluğu olur. Hakime verilen yetki bu durumda, slaytın o bölümüne baktığımızda, hakime verilen yetki hakimin hukuk yaratma yetkisidir. Hakim artık hiçbir şey kalmadığı için önünde. Hakim kanun koyucu gibi düşünerek o olayı çözmeye çalışır. Diyeceksin ki hocam bu da olur mu artık? Bir tane örneği var Türkiye Cumhuriyeti. Hukuk boşluğu yaşanmış. Bir çocuk var. Anası, babası, halası, teyzesi, dayısı, kardeşi, yani o çocuğun ergin olmayan bir çocuk, küçük. Kanuni temsilciliğine talip olabilecek iki tane akrabası var sadece. İkisi de vasisi olmak istiyor bu çocuğun. Uyuşmazlık yaşanıyor. Kim biliyor musunuz? Anneanne, babaanne de yok. İki tane dede. Babanın babasıyla annenin babası. Hakimin önüne olay geliyor. Yazılı kaynaklar yok. Toplum içinde yaygınlaşma, tekrar genel inanış. <laughs> İki tane dede arasındaki durumda çocuk kime verilir? Toplum içinde yaygınlaşma hala olduğunu zannetmiyorum. Yok. Şimdi çözmeyecek mi bu olayı? Bu bir hukuk boşluğu. Ne yapıyor? Hukuk yaratacak. Yani şimdi hakim gibi düşünürsek, hani kanun koyucu gibi düşünerek kullandığı yetki diyoruz ya, hukuk yaratmaya. Şimdi hakim gibi düşünürsek burada kimin menfaatini baz alacağız biz? Çocuğun menfaati. Hakim belki ikisine de vermez. Dedelerin yaşından, durumundan dolayı. Ama bakar, ikisi de talip. Bir sıkıntı yok. Ama neye evrilebilir iş? Çocuk kimi istiyora bakabilir. Dedelerin durumuna bakabilir. Çocukla ilgilenebilecek durumda mı? Maddi durumu yerinde mi falan filan. Ama sonuç çocuğun burada öncülleyerek bir karar verecek. Diyelim babanın babasına verdi ya da annenin babasına verdi. Bu bir mahkeme kararı olur artık.
Yani bağlayıcı değildir bu. Bundan sonra artık babanın babasına verilecek diyemeyiz. Emsal bir karar oluşur bu hukuk yaratma meselesi. Ve hukukun emsal kararları arasına girer. Ama bir başka olayda çocuğun menfaati belki babanın babasına vermek. Başka bir olayda annenin babasına vermek. Ama sonuç bu verdiğim örnekte yazılı yazısız hiçbir kaynakta düzenleme yoktur. Yani hukuk boşluğudur. Hakim kanun koyucu gibi düşünerek bu boşluğu doldurur. Bunun adı da hukuk yaratmadır. Yani sizden istediğim şey arkadaşlar, hakim takdir yetkisini ne zaman kullanır? Kural içi boşluk olursa kullanır. Hakim hükmü uygulamama yetkisini ne zaman kullanır? Örtülü boşluk oluştuğunda kullanır. Hakim yazısız kaynaklara ne zaman gider? Açık boşluk, gerçek boşluk durumunda gider. Hakim ne zaman hukuk yaratır? Hukuk biterse, hukuk boşluğu olursa hukuk yaratır. Bakın takdir, hakimin takdir yetkisiyle hakimin hukuk yaratma yetkisi birbirine çok karışıyor. Sorularda yanıtlarken siz karıştırıyorsunuz. Hemen bakın bir tane slide yansıtayım. Bu boşlukları doldurma, boşlukların tanımı ve doldurma yöntemleri. Bak kural içi boşluk dedik. Tanım. Tanım ne? Kural içi boşluk. Yazılı kaynaklar içerisinde hakim kanun koyucunun bilerek ve isteyerek bıraktığı boşluk. Doldurma yöntemi takdir yetkisi. Örtülü boşluk. Örtülü boşluk yazılı kaynaklardaki genel hükmün somut olayı düzenlemekte yetersiz kalması. Hakimin yetkisi hükmü uygulamama. Açık boşluk yazılı kaynaklarda genel veya özel hiçbir hükmün bulunmaması. Sonuç hakimin yetkisi yazısız kaynaklara bakma. Hukuk boşluğu yazılı yazısız hiçbir kaynakta hüküm bulunmaması durumudur. Hakime tanınan yetki hukuk yaratma yetkisi diyebiliriz mantık olarak baktığımızda. Sizden istediğim eşleştirmeler noktasında hakimin takdir yetkisiyle hakimin hukuk yaratma yetkisini birbirine karıştırmayın. Hakimin takdir yetkisi ancak kural içi boşluktadır. Kanun koyucunun bilerek ve isteyerek bıraktığı boşluklardadır. Hukuk yaratma yetkisi ise hukuk boşluğuyla alakalıdır. Yani yazılı yazısız kaynakların ortadan kalkması. Yani arkadaşlar son olarak bir şeye dikkat çekmek gerekirse mesele şu meseleye de dikkat edin. Yani mevzu hukuk bittiğinde açık boşluk olur. Çünkü açık boşluk ne? Yazılı kaynaklarda hiçbir hüküm, genel veya özel hiçbir hüküm bulunmamasıdır. Mevzu hukuk bitti demektir. Açık boşluk olur. Ne olur hakim? Ne yapıyor? Yazılı, yazısız kaynaklara gidiyor. O da biterse yazılı ve yazısız kaynakların tamamı bitmiştir. Yani pozitif hukuk bitmiştir. O zaman da hukuk boşluğu oluyor. Burada da hakime verilen yetki ne oluyor? Hakimin hukuk yaratma yetkisi oluyor diyebiliriz arkadaşlar.
Yani buradaki bu benim dikkat edin bununla bunu karıştırırsınız dediğim yerlere lütfen dikkat edin. Çünkü gerçekten de soru sorulduğunda hakimin takdir yetkisiyle hukuk yaratma yetkisini karıştırıyorsunuz. Açık boşlukla örtülü boşluğu karıştırıyorsunuz. Efendim kural içi boşlukla kural dışı boşluğu karıştırabiliyorsunuz. Bunlara dikkat ederseniz en azından hani soru geldiğinde sizi A kavramı tanımlandığında çeldiriciye B kavramına dikkat ederseniz soruyu net olarak cevaplarsınız sınava girdiğinizde. Boşluklar bu şekilde arkadaşlar. Hukukun kaynakları içerisinde boşluk, ortaya çıkabilecek boşluklar ve hakime bu konuda tanınan yetkiler bu şekildedir arkadaşlar. Bu videoyu da bu şekilde toparlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.